Diyete başlıyorum demek benim için çok kolay. Asıl mesele başladığım o diyeti devam ettirebilmek. Pazartesi sabahı kararlı bir şekilde tamam diyorum, çarşamba olduğunda fark etmeden o diyeti bitiriyorum. Sizlerden bu konuda çok sorular alıyorum. Arzu Hanım, diyette motivasyonumuzu nasıl sürdürebiliriz? Nasıl kararlı bir şekilde yola devam edebiliriz? Tabii ki bunun çok çeşitli yolları var ama kendi hayatımda kilo verme sürecimde yararlandığım, şimdi de saç bakımı için faydalandığım bir pano uygulamasından bahsedeceğim size. Kendimize diyette motivasyonu sağlamak üzere böyle girly, çok tatlış bir pano hazırlayacağız. Üzerine de motivasyon sözleri yazacağız. Evet, bugünkü konumuz diyette motivasyonu sağlamak üzere kendimize bir hediye vermek. Peki bize neler lazım? Malzemelerimi hazırladım, sırasıyla göstereyim. Ondan sonra da karşınızda yapacağım. Şimdi önce nereden başlayalım? Önce ben bir tane böyle çok sevdiğim cool bir fotoğrafımı aldım. Bunu mantar panoya yapıştıracağım. Burada bacaklarım çok ince. New York'tayım, okula gidiyorum. Bisiklet sürüyorum sürekli. Bunun enerjisi bana çok iyi geliyor. Siz de bu pano için çok sevdiğiniz, beğendiğiniz bir fotoğrafınızı kullanabilirsiniz. Sonra elbette notlarımızı yazmak için kağıtlara ihtiyacımız var. Ben bunları marketten almıştım. Kırtasiyede de var. Böyle kalp şeklinde postitler. Birazdan bunların üzerine çok güzel motivasyon sözleri yazacağız. Sonra süsleme için birkaç şey kullanabiliriz. Ben gözümüze hoş görünsün istiyorum. Çünkü herkes güzel şeyleri görmekten hoşlanır. Evde böyle deniz kabuğu vardı. Kendime bir Barbie bebek hediye almıştım. Evet, 37 yaşındayım. O Barbie bebeğin şapkası, belki bunu kullanırım diye düşünüyorum. Tabii ki renkli kalemlerimiz. Onlar da böyle kalemliğimin içinde hazır bekliyor. Başka neler var? Türk kahvesi. <laughs> Bir fincanda bol köpüklü Türk kahvemiz var. Neden? Çünkü şu anda kendimiz için keyifli bir şey yapıyoruz. Ona da içmekten hoşlanacağımız bir kahve eşlik edebilir. Tabii ki hazırlık yaparken bir yandan da size Türk kahvesinin diyetteki öneminden bahsedebilirim. Bir de sona sakladığım, ben iflah olmaz bir romantiyim galiba. Duygularımdan çok hoşlanmasam da şöyle ışıkları çok seviyorum. Bunları da mantar panonun etrafını süslemek için kullanacağım. Ulaşmak çok kolay, epey de ucuz, böyle 10 liraya 15 liraya satılıyor. Kullanmak şart değil ama evinizde varsa ya da böyle romantik süslü şeylerden hoşlanıyorsanız pano için kullanabiliriz. Tabii gel gelelim ben size panoyu göstermedim. Panoyu da marketten almıştım. Ben böyle yazarak çalışmayı çok sevdiğim için kullanacağım alan burası. Şimdi önce nereden başlayalım? Motivasyon sözlerimizi yazarak. Bu sözler size de ilham olsun diye düşünüyorum. Lütfen bu videoyu izledikten sonra siz de kendinize bir motivasyon panosu yapın. Elinizde böyle şeyler yoksa hiç sıkıntı değil, bir deftere ya da telefonunuzda hatırlatıcıya dahi bu sözleri yazabilirsiniz. Şimdi Bir kalem aldım elime. İlk sözümüz ne olsun? Biraz sert başlayacağız ilk söze. Bu panoyu da sık sık gördüğümüz bir yere asacağız. Evin girişi, çalışma odamız, yatak odamız, mutfak gibi. İlk sözümüz birazcık çarpıcı. Ne yazacağım biliyor musunuz? Kilo verdiğinde bacakların artık yara olmayacak. Hadi yazıyorum. Niye bunu yazıyorum? Ben kilo aldığım zaman hep bacaklarıma, basenime gidiyor. Ve yazın elbise giydiğimde, etek giydiğimde o iç bacaklar birbirine sürtünüyordu ve pişik oluyordu, kızarıyordu, canım çok yanıyordu. O acı bile bana diyete başlıyorum demek ve devam etmek için önemli bir motivasyon olmuştu. O zaman şimdi şöyle ilk kağıdımızı yazdık. Dedik ki bacakların yara olmayacak. Siz de kendinize özel bir takım notlar elbette çıkarabilirsiniz. Sonra hadi biraz destekleyelim kendimizi. Sana güveniyorum Arzucuğum, başaracaksın. Diyet yaparken genellikle dış motivasyona ihtiyaç duyuyoruz. Etrafımızdaki kişiler bizi desteklesin, arkadaşımız, annemiz, eşimiz gibi. Ama herkesin hayatı o kadar meşgul ki durup da bizi motive etmek için uğraşacak değiller. Zaten bu onların sorumluluğu da değil. Kendi hayatımızdan, mutluluğumuzdan biz sorumluyuz. Dolayısıyla biz kendimizi motive etmeliyiz. O yüzden de ben ikinci kağıda size ne kadar görünüyor ama şöyle yaparsam sana güveniyorum Arzucuğum, başaracaksın diye yazdım. Bu da hazır. Başka ne olabilir? Ha, bir de teknik bölümler var. Bu sadece böyle sözlü olmaz. Lafla peynir gemisi yürümüyor biliyorsunuz. Yürüyeceğiz. Ne yazıyoruz oraya? 10.000 adım yürüyüşünü tamamla. Evde olalım ya da dışarıda fark etmez. Yürüyüş yapabiliriz. Tabii ki kalıcı bir şekilde sağlıkla, mutlulukla kilo vermek istiyorsak spor mutlaka hayatımızda olmalı. O yüzden de 10.000 adım yürüyüşünü tamamla diye buraya kendimize not yazıyoruz. Kilo verirken spor yapmanız hem daha hızlı ve kalıcı bir şekilde hedefe ulaşmanızı sağlayacak. Aynı zamanda yorgunluk, depresyon, işte kendinizi halsiz hissetme gibi durumlardan da kurtulacaksınız. Başka ne? Teknik bilgi. Ne diyelim? Mutluluğa evet, abur cubura hayır yazıyorum şu anda. Çünkü kilo vermek istiyorsak, aynı zamanda kendimizi daha zinde, enerjik hissetmek istiyorsak, insülin direnci gibi hastalıklarımızdan kurtulmak istiyorsak elbette ki bu zararlı gıdalardan uzak durmamız gerekiyor.
O yüzden ve bunlar içinde yani beyaz şeker, glikoz şurubu, monosodyum glutamat denen işte Çin tuzu diye bilinen bu kimyasal maddelerin her biri beynimize zarar veriyor, hormonlarımıza zarar veriyor ve bazen mutlu olalım diye yenen o paketli gıda, kötü çikolata asıl mutsuzluğa sebep oluyor. O yüzden buraya ne yazıyoruz? Mutluluğa evet, abur cubura hayır. Hedefimiz ne olsun? Benim hedefim 50 kilo olmaktı. Sizin neyse kendinize göre hani onu belirleyin. Ben mesela şimdi şuraya şöyle yazıyorum. Arzucuğum 50 kilo olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi bunlar bir yandan böyle çok nasıl desem, evet çok ciciş şeyler, çok ciciş, çok girly, bir işe yarar mı diye böyle düşünüyorsanız evet kesinlikle yarar. Sizlere böyle şimdi tatlış tatlış anlattığım şeylerin her birinin aslında bir dayanağı var. Örneğin yazmanın gücü, nasıl bunu aslında kendi içimizde işliyoruz yazarak, gözümüzün önünde olduğunda bunları sık sık okuduğumuzda aa evet ya benim bugün bunu yapmam lazımdı ya da benim bir hedefim var diye kendimize hatırlatıyoruz. Bizim okulda zihin beden teknikleri vardı. Yani zihnimizde bir takım dönüşümler gerçekleştirip bunları bedenimize yansıtmak üzere oradaki o healing, iyileştirme tekniklerinde bunlar da bir parça yer alıyor tabii ki. İşte buraya o hedefi de yazdık. Evet, örnekler bunlar. Videoyu yayınladıktan sonra açıklama bölümüne aklıma gelen başka motivasyon sözlerini de yazarım. Ama bir de her videoda olduğu gibi yoğurt kürü yap demezsek de olmaz. Mesela yoğurt kürü yapmak inanılmaz kolay. Bugün bir takipçim şöyle yazmış. Ya aslında her şey hazır ama üşeniyorum kalkıp yapmaya diye. İşte o tuzağa düşmeyelim diye yine not kağıdımıza yoğurt kürü yap diye yazdık. Efendim mantar panomuz burada hazır. Keşke bir profesyonel kameramanım olsa, bunu çekecek, tepeden gösterse. Bir zamanlar öyle yapıyorduk ama artık öyle ekonomik imkanlarım yok. Bu arada profesyonel YouTube video çekimleri epey pahalı. O yüzden ne yapalım? Evde videolarımız artık sesle görüntüyle ilgili biraz şey varsa, aksaklıklar olursa hoş görünüz efendim. Şimdi ben bu yazdığım şeyleri, motivasyon sözlerini böyle işte rastgele buralara yapıştırdım. Şimdi birazcık bunu süsleyelim. Ha bu arada <laughs> karşınıza böyle çıktım diye zannetmeyin ki el işlerinde çok başarılı bir insanım. Hiç değilim yani. Maksimum yapabildiğim şey bu herhalde. Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Benim böyle ışıklar almıştım güllü ama şey oldu, bozuldu. Ben de bir gün bir yerde kullanırım diye o gülleri Böyle saklamıştım. Şöyle bir iki tane buraya tutturalım. Neye niyet, neye kısmet. Evet. Tamam. Ondan sonra fotoğrafımız, olmak istediğimiz halimiz ya da bize kendimizi iyi hissettiren fotoğrafımız. Onu da şöyle tutturduk. Tamam. Panomuz hazır. Gördüğünüz gibi son derece bu konularda becerikli bir insan olduğumdan dolayı mükemmel bir yerleşim. Eminim siz daha iyisini yapacaksınız. Şimdi şu ışığımız vardı. Bu bütün olayı değiştirecek kızlar. Gerçekten bu bütün ortamı, atmosferi değiştirecek. Yani ne yapalım? Her konuda da çok şey olamıyoruz. Becerikli olamıyoruz yani. Eminim siz daha iyisini yapacaksınız. Yani düşünün, ben bunu yapıyorsam siz kesin daha iyisini yaparsınız. Şimdi ben şu ışığı birazcık böyle bantlarla tutturacağım. Ondan sonra nerede makas da burada. En azından ışıkla güzel bir final yapmak istiyorum. Bu arada şu pembe gül fikri o kadar da iyi değilmiş. Neden değilmiş? Çünkü kağıtlarım da pembe. Ay bana böyle hani <laughs> ay video çok uzun oldu falan diyeceksiniz. Belki diyebilirsiniz. Olur, haklısınız. Ama sohbet ediyormuşuz gibi düşünün. Hani böyle kız kıza oturmuşuz. Kendimize bir motivasyon panosu yapıyoruz. Ben bir şeylerden bahsediyorum. Siz bir şeylerden bahsediyorsunuz. Öyle düşünün yani. Bu böyle hani eğlenceli bir şey. Video. Öyle büyük iddialarım yok. Bir de artık eskiden olduğu gibi çok kendimi kasa kasa bir şeyler anlatmak istemiyorum. Böyle ev ortamında doğal, samimi bir şey olsun istedim. Umarım izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Evet. Şimdi ışığı da yakalım. Işık. Aa, yandı. Oley. Tatam. Kızlar dediğim gibi hani bu böyle biliyorum <laughs> şey ama siz daha güzel tutturabiliriz bunu gerçekten hani bantlarla falan. Ben biraz böyle vaktinizi almamak üzere acele acele yaptım. Ama bunu böyle düşünün ki siz, şimdi de ip geçireceğim. Burasından böyle. Bu da ayakkabı bağcığı. Hop. Niye? Kendi yap projesinde imkanlarımız çok kısıtlı çünkü. Bunu böyle duvara, mutfağa, nerede vakit geçiriyorsanız evin girişine şöyle astığınızı düşünün. Ne kadar tatlış görünüyor. Ve her gün siz bunu okudukça, bakın hatta şöyle yansön de yapıyor. Şöyle. Ne güzel olacak. Hep gördükçe gördükçe buna alışmış olacaksınız. Ve tekrar neler yazmışız? Sana güveniyorum, mutluluğa evet, abur cubura hayır, 50 kilo olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Kilo verdiğinde artık bacakların yara olmayacak, canın acımayacak. Her gün 10.000 adım yürüyüşünü tamamla. Yoğurt kürünü yap gibi böyle sözler yazdık. Ve tabii ki bu kadar iş bitirmişken gördüğünüz gibi bir sanat eseri çıkardım ortaya. Kahvemi de hak ediyorum. Onu da içeyim bir yudum.
Efendim, <clears throat> ev yapımı motivasyon videomuz. Bunu yapın ve lütfen bana fotoğraf gönderin. Çünkü eminim sizden çok daha iyi işler çıkacak. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.